Evet, selamun aleyküm. Gobelek sezonunu açtık. Allah izin verirse. Dur bakayım. Aha baba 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 baba. Bak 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 bak. Bak. Bir. Bir. Efendim. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Gidiyor daha böyle. 9, 9, 10, 11, 12, 13. Devam, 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 devam. Durmak yok, yola devam. 13. Geliyor, geliyor, geliyor. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'den sonra şu an yok. Hadi bakalım.